Hocam Diyarbakır'da da kardeşimizin e, evde kendi imkanlarıyla A dört kağıtlarıyla hazırladığı İslam Birliği istiyoruz ve benzeri afişleri Ulu Cami önündeki miting ve basın toplantısında dağıtılmış. Katılımcılar afişleri alıp havaya kaldırmışlar. Ulusal ve yerel televizyon kanalları da çekim yapmışlar.
Ha işte bu kadar. Allah Allah. Ya harikulade kolay bir yol var bak ya. Olağanüstü kolay.
Evet.
Bütün İslam aleminin yüzde yetmiş seksen diyecek ki İslam Birliği'ni istiyor diyecek. Ya istese yüzde doksanı istemese dahi. Ya usulen söyleyin olacak diyorum. E, usulen söyleyin olacak. Ağızlarına sanki zift sürüldü ya. Yok diyor, söylemeyiz diyor.
Evet. Evet.
Ya para verelim, parayla söyleyin, parayla. Ya ne kadar para istiyorsan söyleyin, para verelim söyleyin. Yine olacak bu kadar derseniz. Ama şeytan sizin ağzınızı burmuş. Şeytan ağzınızı pençesine kapatmış. İki kelimeyi söyleyemiyorsunuz ya. İslam Birliği'ni istiyorum, bu kadar.